Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün part 1'de şey yapmıştık hatırlıyorsanız. Kombini almak için para kasmıştık. Ben onun kadar para kastım. Şimdi kombin challenge yapacağız Musa ile. Arkadaşlar Musa'nın evinde bugün yatıda kaldık. Yarın gidiyoruz. Değil mi Musa?
Hı. Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi ben onu alacağım ve kombin yapacağım.
Parana bakın. Ben alamadım.
Aslında şu an 100 binde yapıp da başka bir şeyler de alabilirim. Ama o kombini ben almayı aklıma koymuştum. O yüzden alacağım. Arkadaşlar onu almak istiyorsunuz. Ben 3 gün biriktirdim. 3 günde alabiliyorsunuz değil mi Musa?
Evet.
3 günde o kıyafeti alabiliyorsunuz. 4 günde de 100 bin yapabiliyorsunuz.
4 günde ben 125 bin yaparım. Abartmıyorum ama yani 125 bin yaparım çok rahat hem de.
Evet arkadaşlar, şimdi alacağım. Bunu bayağıdır istiyordum.
Ama sen alacaksın, ben değil.
Evet, Musa da o sırada şey kasacak para. Arkadaşlar aslında şu 60 bin mi durun?
Neden? Çünkü ben şeydim.
O evet. Bu 60 bin mi? Hayır. Arkadaşlar Musa kasamadı. Bu 60 bin mi?
65 bin.
Bunu daha sonra alırız o zaman.
Başka videoda alırız. Ben şu anda para kasıyorum.
Evet. Arkadaşlar bu arada yeni paketler geldi. Bayağı ben görmemiştim. Bunlar gelmişti.
Sen al hadi alacağını.
Arkadaşlar çığlık sesi duydunuz mu?
Çığlık sesi duyduysanız arkadaşlar benim şeyimden geldi. Çünkü şey oynuyorum.
Arkadaşlar,
Jumpscare dedim. Jumpscare.
evet arkadaşlar şimdi biz bir şeylere baktık. O yüzden kapattık. Hangisini alsak diye karar verdik. Yani arkadaşlar bunu alacağım ama böyle giyinmem ben. Şurada şunu giyinirim anca.
Ekranım bozuldu.
Bugün bununla kombin yapacağız.
Vallahi ekranım bozuldu.
Arkadaşlar. Şimdi alıyorum. Ha, bakın ben bununla bunu giymeyeceğim. Bunu kombin yapacağım.
Üstüne de kırmızı alt.
Arkadaşlar aslında direkt bunu alabilirdim. Yani 56 TL ne olacak? Hem Musa'nın alacağı şey de var. Arkadaşlar admin bence kıyafet takası gibi şeyler de getirmesi lazım değil mi?
Evet.
Kıyafet takası, ev takası.
Takası getirilmesin bence Zeynep ya.
Bence ev takası da güzel, eşya takası gibi şeyler.
Eşek takası biraz abartı olur ama.
Arkadaşlar şimdi atlet don gibi şeyler giyelim. Arkadaşlar şu an gözlüksüz şeyim var mı diye bakıyorum. Tamam.
Şimdi ilk şey halini göstereceğim. Şöyle. İlk böyle ama böyle what the what's up oluyor böyle arkadaşlar.
Ayakkabım falan gözükmüyor. Hasta hasta ben.
Saçını bak arkadaşlar, saçı şu olabilir bence.
Ben özür dilerim, çok kötü durdu. Bu daha iyi durur.
Abi git.
Şaka yapıyorum bu.
Aa.
Bu daha iyi durdu.
Bununla bu aynı ki.
Renklerini boyadım.
Kazıklanmışım.
Bence bu daha iyi durdu.
Bu aslında kırmızı, ben boyadım. Üstü duracak değil mi?
Evet, altını çıkar.
Altıma ne giysem acaba?
Çok güzel oldu.
Aa, oh. Şey diyeceğim ama şu an kendimi zor tutuyorum.
Sen diyeceğin şeyi ben anladım ama. Neyse diyorum.
<laughs> Çok güzel oldu.
Aga be, pis pis.
Arkadaşlar şu an dişimi sıkıyorum. Musa görüyor.
Ne yapıyorsun oğlum ya?
Çok beğendim. Acayip iyi.
<laughs>
Ya arkadaşlar bunu Musa tıkladı. Gerçekten.
Kani.
Ay arkadaşlar bunu alan varsa vallahi.
Oha! Altıda mı var? Elif bundan mı kombin yaptı?
Evet.
Yo, ona ben vermezdim.
Altına almamıştır. O kadar da mal değil.
Kurumu şapkasını bir taksana. Bir merak ediyorum.
Bunu aldım da hiç kullanmıyorum.
Yani vallahi bak.
Ay yanlışlıkla ala tıklıyordum.
Alsaydın Zeynep'im. Aa, tek ben kalmışım.
Bunu mu taksam?
Ama o sırada benim ekranım bozuk. Daha çok para almak için ölmemeye çalışıyorum. Evet, bir dakika.
Aa çok güzel bir şapka buldum. Çık.
Ben de.
Bakın çok güzel.
Bu daha iyi. Ha, bu şey havlu Zeynep saçını şöyle.
Hı.
Aa, aklıma çok iyi bir video geldi.
Tamam da bir dahakine çekeriz.
Tamam. Benim kanalıma çekeriz onu da.
Ya ben bunu alsam mı şu an bilemedim.
Paran yetmiyor ki. Bakıyorum şu anda. Bana demezsen. Ben de bundan ikisi aynı. Ama ona da param yetmiyor ayrıca.
Arkadaşlar şimdi gözlük tak. Ayakkabı. Ha ayak arkadaşlar.
Hayır.
Arkadaşlar. Ne oldu?
İki kata basmadım.
Neyse boşver. Arkadaşlar ayakkabını sonra tek ayakkabıyla sonra tek üstle kombin yapacağım. Burada şey yapalım mı? Ayakkabıyla üstle 1000 tane kombin yapalım.
Bin mi?
Fazla yani. Çok yakıştı. Gözlüklü mü yapsam ama gözlüklü olmuyor ki. Arkadaşlar ben saçı beğenemedim bir türlü. Şu çok güzel durur bak bu kombinin üstüne şu.
Hep sana bir kombin yapacağım var. O şey ötesi. Ya bak saçın. Bak benim saçım bu. Bir dakika dur lan, saçlara gel.
Ya biliyorlar senin saçını.
Bir dakika dur, burada saçları.
Videoyu izliyorlar. Videoyu izleyince senin saçını.
Bak o 1500 liralık.
Bak sen bunu al.
Oha, ne yapacağım onu Zeynep?
Kahverengiye boyarsan burada çok güzel durur değil mi arkadaşlar?
Abartma da ya. Kel oldum Zeynep'in kel hali bence hepsine bin basar.
Arkadaşlar bakmayın.
Bence Zeynep'in kel hali herkese bin basar.
Tam şöyle durayım şimdilik var.
Bence. Tabii kel halim bu arada herkese bin basar.
Arkadaşlar şundan almayı düşünüyorum. Güzel mi?
Bu arada altın saç daha iyi.
Arkadaşlar bu 20'lik sallanıyor. Benim aldığım niye sallanmıyor?
Oha! Diye biz galiba bir rekor kırabiliriz 2 saniye sonra.
Nereye koyayım?
Bir iki tane kalacak sadece. Oho, biz rekor kırıyoruz.
Biz bir dakikada yapmıştık hepsini bir kere.
Hadi.
Arkadaşlar şurada çok hoşuma gitti. Baksana.
Bakayım dur bir dakika ya, maçtayım dur.
Bak.
İyi. Güzel bu arada. Aa, çocuk getiremedi be. Aga be be.
Arkadaşlar diyeceksin ki bütün saçını turuncuya boyamışsın. Niye bunu koyamadın? Çünkü böyle sarı daha güzel. Şöyle de bir kombin olabilir. Ya eteğini illa bu mu yapacaksın diyeceğiz arkadaşlar şimdi.
Merhaba, merhaba, merhaba.
Arkadaşlar bu güzel durmuyor ama ya.
Şuraya geçeceğim ya. Merhaba, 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 merhaba.
Pantolonla ay. Ay pantolonla da olur dedim. Yok olmuyormuş.
Merhaba, merhaba, merhaba.
Bunu takacağım. Belki bunu giyerim.
Merhaba, merhaba, merhaba.
Bu güzel mi?
Hakikaten merhaba oldum.
Bu güzel mi?
Merhaba, merhaba dedim. Kendim merhaba oldum.
Bunu tak.
28 saniye ben ne yapacağım şimdi? Aa, takıldı. Ne? Aa, burada bir tane daha var. Flicker'ın yanında bir tane daha var. Oo, yolda da bir tane daha var. Benim öldüğüm yer ya. Hadi be.
Arkadaşlar sizce bu saçımı kullanayım? Yoksa bu saçımı? Ya şu kulaklığı ben çıkartacağım ya. Sinirlerim bozuldu. Şunu mu taksam? Küpe gibi duruyor. Bunu mu alsam bu güzel durdu.
Güzel.
Ama
10.000 TL bu arada.
yine 10.000 TL ona verilmez.
Aa, kız aldı götürüyor şu anda, arkasından da Flicker koşuyor. Koş.
Arkadaşlar aslında bu ay güzel olur demiştim de bu şey gibi oldum.
Anladım.
<laughs>
Kız tek kaldı vallahi, şunu alırsa bir saniyede
Ya bunu mu kaydedeyim yoksa şu Musa böyle mi kaydedeyim yoksa böyle mi?
sen bilirsin.
Ya hangisi? Bak ikisini de kaydederim görürsün.
Bence de mantıklısı ikisini de kaydetmek.
Aa kaydetmedim bunu.
Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Ben şimdi bir şey deneyeceğim. Yine arkadaşlar Musa bana şu takımı alacak ya. Bunun saçıyla deneyeceğim.
Sen deyip diyorsun belki almazsın.
Alacaksın alacaksın.
Almazsam.
Ay çok kötü durdu. Ay, ama boyarsam güzel durur bu arada. Aa. Aa, aa.
Bak şu, şu bir de bu saç.
Bak bu, ben buyla hep kombin yaparım. Bunu da yani kullanmam.
İşte.
E işte kullanır. Veya bunu mu alsam? Bunu da istiyorum çünkü bak şu kıyafeti güzel.
Burada tam
Direkt böyle mi alırsam?
Ya ben o parayı yapamayacağım galiba ya.
Hangi parayı?
90 bin lirayı ben yapamayacağım galiba.
Neyse bunu kaydediyorum. Hello, boncuk. Kia.
Hello, bonjour. Kira, kira.
Bunu hangisi? İki tane aynı var. Ben iki tane aynı mı kaydetmiş?
Öyle. Ben 5 tane aynı kaydettim. Benim kaydetmemenin hepsi bir tane kral tacılı şeyim vardı, oydu. Zeynep biliyor.
Arkadaşlar ben artık videolarda böyle göreceksiniz. Şık mıyım? Arkadaşlar ben hedefe şimdi neyi koyacağız biliyorsun? Gelin size burada göstereyim. Şimdi hedefimizde bu var. Part 3'ü falan gelecek. Burada bu böyle part 10, part 11 falan diye uzayacak arkadaşlar.
Evet o doğru.
Şimdi arkadaşlar bu kombine şu yürüyüşü alacağız. 60 bin mi bu, 6 bin mi?
6.
Kaç liram var?
Aradaki farkı şimdi hesaplarız. Almayacağı için.
Kaç TL lazım?
Dur bir matematiğim gitti. Bunu 2500 diye hesaplasak bir sıkıntı olur mu? 300 TL bir şey olmaz mı? 300 TL'den de.
300 TL sonra çıkartırız.
300 TL sonra çıkartırım ben. 5 3,5 4 işte. 4000 4300 TL.
Arkadaşlar şimdi bunu almak için 4300 TL.
4300 TL. 300. 4380. İşte 4300 ama. Dur.
4300 için şimdi arkadaşlar şu oyunu oynayacağız, Monster Lab'ı.
Sen bitirdin mi onu? Ben de gelmiştim. Bekle beni o zaman. Ondan girmesene Zeynep.
Ne olacak?
Beni bekle.
Zaten ben ortada duruyorum arkadaşlar.
Beni bekleseydin güzel olurdu ya.
Neyse boşver, senin daha 157 saniye.
155, 155.
Arkadaşlar. Ya arkadaşlar çok güzel kombinim. Size bu. Size bu gelsin. Beni sevmeyenler de şu gelsin. Gözün yanındaki amaç. <laughs> Hello boncuk.
Kira. Kira. Bak bak. Flicker'a ne yapıyor?
Arkadaşlar ben bu burada bu oyuna para kasmak için girdim.
Flicker. Hello. Oo, ışınlanıyor Flicker.
Ben burada duracağım arkadaşlar. Bak topuklu mu size anlatayım. Topuklum işte 90 bin liralık. Çünkü bazen bunun kombini soruyorlar biliyorsun değil mi? Arkadaşlar şu topuklu 90 bin lira. Evet arkadaşlar şimdi devam ediyorum. Bu kombinimi soranlar için ayakkabı 90 bin liralık şeyden çıkan maskeli balo paketinde geldi. Bu üstümdeki 90 bin liralık şeyinden çıkan maskeli balo paketinde geldi. Bu etek bir paketin içindeydi. Onu sonra size göstereceğim. Bu yüz kuaförde bulunuyor. Saç da aslında bu kahverengi örgülü saç. Ben bunu sarıya kuaförde boyadım. Evet kombinim böyle arkadaşlar. Ve o yürüyüşü alacağım yani bu kombinin altına. Arkadaşlar ben zırhla gezmeye alışmışım. Çok yavaş geziyorum. Bu size gelsin. Bunun yanındaki de
Hadi alın onu. Ha, aldı ama getiremez.
hello boncuk.
Getiremiyor.
Arkadaşlar bazen neden orayı açıyorsun diye soruyorlar. Çünkü bazen yani kapalı olunca bir saat öyle biz konuşuyoruz başı başına.
Hı hı. Aa, sizde mi Zeynep o eksik?
Son bu.
Bak bende de son oydu ama getiremedi sizinki.
Ay, getiriyor. Hadi hadi. Hadi.
Getirir.
Arkadaşlar ben bazen böyle bir tane bak arkadaşlar geçenlerde ben getiriyordum. Tam şurada kaldım, bildiğin çığlık attım yani.
Ölmedin ama.
Hayır. Saniyenin bitmesine çok az vardı. Sonda benimki kalmıştı. Ben böyle getirirken burada.
Zeynep hatırlıyor musun? Benim şeydeydi böyle.
Videodaydık o zaman galiba.
Hı.
Hadi 34-33'e getir.
Kız getirecek oradan. Aç kapıyı gelir. Ha, geldi.
Koş koş takla atıyor. Artist.
Şimdi koyamazsa kalp gönder.
Ne alaka? Arkadaşlar şunun sesi çok kötü. Lütfen yanıma gelip de şunu yapmayın.
O sırada Max ben.
Sonuncu turmuş, benim bir tura daha girmem lazım.
Hadi bir daha girelim.
Arkadaşlar şimdi bitince ne kadar verdiğini ölçeceğim. Yani 32 TL veriyor galiba.
33. Belki 43 de olabilir.
Evet arkadaşlar. Bu arada 200 saniye sıkılıyor olabilirsiniz. Kaç dakika? Şu an ben giremedim.
5 dakika. 5 dakika.
5 dakika.
4 dakika pardon, 5 dakika.
4 dakika, 5 dakikanızı orada harcıyorsunuz.
4 dakika. 4 3 dakika işte. 3 dakika 20 saniye.
Evet arkadaşlar, 3 dakika 20 saniye oluyor. Aa, fırsat. Allah'ım inşallah seviye atlarımda para verir. 1000 liram kalmış zaten burada. Garip cağız olmuşum.
Ha, bizde iki tane aynı alan kişi oldu. Bir tanesi bıraktı, bir tanesi de bıraktı.
Bu ne?
Arkadaşlar Flickr hiç korkunç değil, korkunç diyenlere gelsin.
Arkadaşlar şimdi devam ediyorum. Buna gireceğim inşallah. Yüksek bir para biçimi veriyordur. Ya 32 32 kere, yani 32 32 oynasam kaç kere bin yapmam için kaç kere oynamam lazım?
De ben sana söyleyeyim direkt. 3 10 maç oynasan 300'de. 20 maç oynasan 20. Senin 50 maç oynaman lazım.
50 pizza teslim etsem.
Okey.
Evet arkadaşlar, şimdi 50 tane pizza görevi yapacağız.
Çok video çok uzun olacak ya.
Evet. Diğer video da 20-30 dakika oldu.
50 dakika yoruldum.
Arkadaşlar hiç uzun dakika çekmeyeceğiz. Bu 50 dakikalık video olsun mu? Belki kesip atarım. Bilmiyorum. 15 dakikasını falan ben kesiyorum arkadaşlar videonun. Aslında siz video 20 dakikalık izliyorsanız aslında 35 dakikalık videodur. Ben onun yani en az 35 dakikasını beğenmediğim için atmıyorum.
66 verdi.
Yani değil mi Musa? Burada yani o video 30, siz 25-20 dakika izliyorsanız biz burada 35 dakika çekiyoruz ve o videoyu.
Hı.
Araları kesiyorum arkadaşlar, kötü oluyor.
Arkadaşlar. Bir saattir şimdi konuşuyorum, kapalıysa vallahi deliririm arkadaşlar. 50 maç oynamamız lazım ya, çok kötü. Video bayağı uzayacak. 66 veriyor.
Ama ben koydum ama oyun algılamıyor.
66 veriyor.
Ha, şimdi koydum algıladım.
66 veriyor.
İyi bence Zeynep.
Kaç kere yapmam lazım? Hayır.
30.
30.
30 25 hesaplamayayım şimdi.
Tamam ya, ben yaparım o kadar.
Aa, hadi hadi kız getir. Kız yok. Kız nerede ya?
Güzel, şimdi yapıp mı gelsek acaba?
Bence yapıp gelmeyelim ya. Bence de yapıp gelelim Zeynep, en mantıklısı.
Beraber yap. Beraber yapalım ya. Sonra kayıp falan kapanıyor. Bir daha çekmek zorundayız.
Lan kız burada kaldı.
Tam biraz daha çek. Ben buraları hızlandırırım belki.
Gel hadi.
Musa.
Efendim.
Belki buraları hızlandırırız.
Tamam.
Siz sıkılmayın. Hakikaten bu arada bunlara bisikletle, kaykayla, bal kabağı kafasıyla falan girebiliyorsunuz. En az 30-40 tane böyle yapacağız şimdi arkadaşlar.
25.
25 kaç tane?
25. Kaç? Oo Zeynep çok az kalmış.
Kaç?
Ah 5 tane daha yani yapsan oluyor.
Bitiyor.
5-10 tane yapsan veya 7-8 tane yapsan bitiyor Zeynep.
Tamam.
Biraz hızlı oldu ya bence. Bence Zeynep biraz hızlı oldu ama. Neyse.
Burayı belki hızlandırırım çünkü çok sıkılanlar olacak. Burada hatta videoyu bir şey yapın siz. Hızlandırın. Şöyle şöyle basılıyor ya.
İki, yani her basınca değil, şöyle tutturuyorsun hızlanıyor.
Belki biz hızlandırırız, sıkılır. Arkadaşlar diyorsunuz ki bazıları sizin gerçek sesiniz bu değil. Mesela örnek verelim, kimin gerçek sesiyle şey yapmıyor.
Filiz Kemal. Filiz Kemal.
Mesela Özgür TV'den Maya gerçek sesiyle, Vesile gerçek sesiyle falan konuşmuyor. Ama bizim bu gerçek sesimiz arkadaşlar.
Evet. Doğrudur.
Zaten yani efekt isterse efekt değiştirici, ses değiştirici de kullanabiliriz. Değil mi?
Yani sesimiz kötüyse.
Hem arkadaşlar bizim sesimiz kamera bazıları çok kötü yazmış. Arkadaşlar bu arada hiç yorum gelmiyor biliyorum ama başka yerlerden falan yazıyorlar. Instagram'dan mesela falan yazıyorlar.
Ben bir YouTuber olarak Instagram kullanıyorum.
Kullanmıyor musun? Ben PKX'de şeyleri atıyorum.
Ben bir YouTuber olarak Instagram kullanıyorum.
Bir de arkadaşlarımla mesajlaşmak için.
Tabii Instagram'ım var ama hiçbir şey yaptığım yok.
Kullanıyorum. Arkadaşlar artık Tekvando Shorts videoları gelsin. Arkadaşlar ben bir kanal açmayı düşünüyorum.
Vlog veya tekvando.
Evet, Tekvando kanalı açmayı düşünüyorum. Hangi kuşaksınız diye sormayın.
Yeni başladı.
Beyaz kuşağım.
Ya kız aldı. Ya ben de aldım. Bu ne biçim şey?
Hangisi daha önce götürürse o şey oluyor.
Tamam, ben daha önce götüreceğim o kız çünkü arka kapıdan çıktı. Benim kapıdan çıktı fazlaca. Hayır. Tamam, oradan gitmem. O benden daha önce bırakırsa istifa ederim.
Evet arkadaşlar. Şimdi biraz daha oynayıp
Haydi.
7
Kız da
arkadaşlar şu an hesaplamaya çalışıyorum. 6 veya hesaplamama göre inşallah yanlış hesaplamamışım.
6 veya 7'dir.
Evet, 6 veya 7 tur oynamamız lazım. Evet arkadaşlar ya 6 veya 7 galiba. Arkadaşlar şimdi yanlış yaparsam şey demeyin ya. Daha o kadar büyük değilim. 3. sınıf.
Ben 5. Sorun olmadı ama neyse.
Sana sorun oldu mu?
Ben birinci sınıf.
Arkadaşlar o şeyde okuyor.
Ya isim vermezsen seviniriz. Senin de ismini de söyle.
Yahya Kemal'de.
Neyse niye verdin ya? Tam senin de ismini veriyorum. Şu an Bakü'de okuyor Zeynep'te.
Utanılacak bir şey yok.
İsim vermeseydin güzel olurdu ama.
Aa.
Arkadaşlar Strawberry izlediniz mi?
Edit geliyor Strawberry ile ilgili.
Evet arkadaşlar, edit. Bir gün hadi gel bir şey verelim, spoiler. Bir gün gitsen bile bu şarkıyla.
Bile. Hatıran yeter, hatıran yeter.
Hüzünlü bir şarkı.
Hadi oğlum, ay yes sir.
Bir gün gitsen bu şarkıyla. Arkadaşlar işte çok söylersem takılacağım bu şarkıyı, o yüzden çok söylemiyorum. Takıldım şu an, içimden onu söylüyorum. Ay ben bu acıyı yaşadım biliyor musun? Sen yaşamadın bilmiyorsundur. Bizim öğretmenimiz değişti. Hem de bize heveslendiren.
İyi bu. Son maç.
Son maçım arkadaşlar.
Son maç değil pardon, son pizza testi.
Arkadaşlar. Ben çok üzülüyorum. Bizi bir hocamız vardı bizim. Bizi heveslendirip ikinci sınıfta bırakmıştı.
İyi. Üçe geçiyorduk.
İsim vermiyorum.
Hayır, üçe geçtiğimizde. Üçe geçtiğimizde.
Üçe geçtiğimizde isim vermiyorum ama yani çok güzel.
Bu sene başladı. İsim vereyim mi? İsim verebilirdik, sıkıntı yok.
İsim vermiyorum arkadaşlar.
Ben veririm. Şaka yapıyorum, vermem.
Arkadaşlar isim vermiyorum.
Çünkü o kim olduğunu biliyor.
O kim olduğunu biliyor çünkü.
Abo.
Bir de bu videoyu o kişi izliyormuş dedim.
Ya ben bunu 10.000 TL sandım, bir baksana 10.000 TL sandım.
Arkadaşlar Musa şey dedim, bir de o videoyu nokta nokta kişi izliyordur dedim.
Ya benim param düşüyor burada, 76 binden 74 bine kadar düşüyor.
Oo.
Neden?
Arkadaşlar şimdi o yürüyüşü alacağım.
Yürüyüş nasıl ki ben bilmiyorum.
Böyle dur sana göstereyim gerçek hayatta.
Ya şöyle anladım.
Manken yürüyüşü.
Hani şey bir tane kırmızı halıda yürüyorlar ya böyle.
<laughs> Manken yürüyüşü.
Evet, tamam anladım. Benim param 74.000.
25 dakika oldu video.
İşte şimdi biter video.
Arkadaşlar bunu aldım.
Hep sen de var ya bakmadan alıyorsun yani. Benim hazır.
Evet arkadaşlar şimdi bakıyorum.
Paran kaç Zeynep?
Param 59.
Ya Zeynep ya.
Arkadaşlar bu yürüyüş herkeste var diye aldım. Bunu diğer sadece arkadaşlar burada diyeceksiniz ki sadece bu kıyafetin için aldın ve sadece bu videoya sığması için aldın. Hayır arkadaşlar, ben bunu alacaktım ve bu videoya sığmasını istedim.
Evet, sığdırmak için işte.
Çok güzel arkadaşlar. Ben çok beğeniyorum bu yürüyüş.
Tamam kanka, biz de beğeniyoruz.
Arkadaşlar aslında diyeceksiniz ki sana şu yürüyüş var aynısı diyeceksiniz. Bakın aynısı değil.
Ama yürüyüş ki.
Bak. O şey.
Bunu sende var mı?
Var şeyden.
Bunu en son ben koyacağım.
Evet arkadaşlar, şimdi dansımızı edip kapatalım mı?
Geri bye bye geri bye bye bye.
Bye bye.
Allah ben de şarkı gibi bye bye.
Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyorum yürüyüş. Aa, yanlışlıkla eve girdim. Arkadaşlar hani böyle yeni görünüş partı ya. Bir dahaki partta belki ev alırız. Neden olmasın?
Neden olmasın, doğru. Arkadaşlar bunun üzerine benim video geliyor.
Arkadaşlar burada bu partları hep benim kanalıma çekeceğiz.
Ha belki benimkini çekeriz, şu benim almasını.
Linda'nın kalesi geri dönmüş.
Ölme. Uf.
Arkadaşlar ben şu evi çok beğeniyorum ya. Biliyor musunuz?
Brandy. Ben bu arada biriktireceğim payımı.
Evet arkadaşlar, bir dahaki videoda da bunu almaya çalışalım.
Veya kaktüs.
Hayır, bu çok fazla bak.
25 bin mi? 250 bin mi? 250 binmiş.
250 bin.
Yuh.
Bunu alalım. Bir dahaki videoda da bunu almaya çalışırız.
Yani para kasacağız.
Arkadaşlar bakın, diğer videoda bunu almaya çalışalım. Ondan sonraki videoda bunu almaya çalışalım.
Alamazsak. Alırsak tabii Zeynep. Belki ilgili videosu
Tamam hadi. Hep, sonra ondan sonraki videolarda da yerleştiririz.
yerleştiririz.
Evet arkadaşlar, hepinizi çok seviyoruz. Böyle, ya.
Başka bir tane eve girdi.
Çıkayım. Çıkılmıyor. Şimdi bir fotoğraf çekinelim.
Arkadaşlarla bir fotoğraf.
Evet, çekindik. Şimdi hepinizi çok seviyoruz ve bay bay yapmak için güzel bir ağacın önüne geçeyim ben.
Arkadaşlar 50 abone oluyorum.
Hepinizi çok seviyoruz ve bay.